Evet, röportajlarımız devam ediyor ve şimdi de Unox firmasına geldik. Yine Denizli'mizin firmalarından bir tanesi ve Behiç Akkan yanımızda. Behiç Bey, hoş geldiniz İzmir'e.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet, 3 gündür fuardasınız.
Sağ olun.
Konferanslar var, kongre ve gelen giden mutlaka müşterileriniz olmuştur.
Evet.
Öncelikle bir fuarı değerlendirir misiniz bize? Nasıl geçti?
Güzel geçti. Aslında şöyle teknik anlamda çok iyi. Ve esas kullanıcılara hitap ettiği için direkt kullanıcı, onun için de tercih ettik burada.
Hı hı. Hı hı.
Ve hep makine mühendisi arkadaşlar, teknik personel geldi, ziyaretlerde bulundu.
Hı hı.
Bundan çok memnunuz.
Evet.
Evet.
Yani diğer fuarlar gibi değil, orada halk da katılıyor ama burada direkt hedef kitle olduğu için.
Değil. Evet. Burada hedef kitle olduğu için onun için de tercih ettik ve o bakımdan da memnunuz yani ilgiden.
Evet. İlk defa mı katılıyorsunuz fuara?
İlk defa katılıyoruz.
Hı hı, gayet.
Ben makine mühendisiyim.
Çok iyi.
Makine mühendisleri odasında da etkin görevlerim var.
Hı hı.
Burayı biliyorum. 2 sene, 4 senedir yapılmıyor.
Hı hı.
Bu sene yapılınca hemen katılalım istedim ve katıldık.
Evet. Peki konferanslarda ne tür bilgiler verildi?
Teknik o anlamda daha çok bilimsel makaleler vardı ve pratiğe dönük de bilgiler vardı.
Hı hı.
O bakımdan da çok iyi. Yani mühendis arkadaşın karşılaştığı problemlerin çözümleri falan vardı.
Hı hı. Güzel.
O bakımdan zaten çok çok faydalı yani. Mutlaka katılmalarını isterim ben meslektaşlarımın aslında.
Evet. Çeşitli istişareler de yapmışsınızdır mutlaka.
Tabii ki, tabii ki, aynen, aynen.
Peki biraz da firmanızdan bahsedelim.
Tabii.
Unox ailesi ne yapar, nerelere satış yapar?
Unox ailesi, şöyle Unox ailesi burada gördüğünüz tüm vana gruplarının imalatını yapıyor. Fabrikamız Gebze'de, İstanbul Gebze'de.
Tamam.
Denizli'de şu satış şubemiz var.
Çok iyi.
Antalya'da ve İzmir'de satış şubelerimiz var. İstanbul Karaköy'de merkezimiz var yine aynı şekilde. Yerli olarak üretelim istedik ve onun çabası içerisinde daha geliştirme aşamasındayız.
Çok iyi.
Daha çok ürün, daha fazla ürün. Yapılamayanları yapmak amacımız.
Evet.
Mesela burada gördüğünüz elektrikli aktüatör var, gri olan.
Evet. Hı hı.
O ithal, onun yerlisini yaptık. Bu şey içerisinde mavi olan ilk defa bizim firmamız yaptı bunu Türkiye'de.
Mavi olan mı? Hı hı. Ne işe yarıyor?
Bu vanayı elektrikli olarak açıp kapatmaya yarıyor.
Affınıza sığınıyorum. Hmm.
Elektrikli olarak otomasyon sektörü çok kullanılıyor.
Evet.
Otomasyonda çok kullanılıyor.
Çok güzel.
O şekilde.
Peki müşteri portföyünüz hangi kesimden daha çok? Ne tür firmalar sizi tercih ediyor?
Tüm sanayide, tüm sektörler bize hitap ediyor.
Öyle mi?
Yani gıda sektörü olsun, çimento sektörü olsun, ne bileyim aklıma gelebilen tekstil, Hepsi de hitap ediyor. Çünkü orada her türlü tesisat var ve o tesisatlarda da bizim ürünlerimiz kullanılıyor.
İhtiyaç. Hı hı.
Evet, aynen.
Mutlaka ara ürün olarak kullanmak zorundalar sizi.
Kullanmak zorundalar. Şimdi mesela bir tekstil sektöründe diyelim ki bir konfeksiyon atölyesi veya konfeksiyon fabrikası, bir yangın tesisatı mutlaka gerekiyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Onun için de bu vanaları kullanmak zorundalar.
Şart. Şart.
Bunu yapmak zorundalar. Bir basınçlı hava tesisatı mutlaka olmak zorunda.
Peki. Hı hı.
Bir buhar tesisatı mutlaka olmak zorunda.
Hı hı.
Onun için her sektöre hitap ediyoruz. Tek bir sektör değil.
Evet Behiç Bey. Denizli'de yeriniz nerede?
Denizli'de yerimizde Ahi Sinan Caddesi'nde.
Hı hı.
Orada satış mağazamız var.
Anladım.
Ben de oradayım. Teknik müdür olarak görev yapıyorum.
Çok güzel. Peki son olarak varsa müşterilerinize iletmek istediğiniz bilgiler.
Valla markamızı tanıtmak istiyoruz. Esas o amaçla geldik.
Güzel.
Marka bilinirliğini öne çıkarmak istiyoruz.
Hı hı.
Onun için Unox markamızı ön plana tutarak burada bir sergi açtık.
Çok güzel.
Mağazamıza bekleriz <laughs> tüm müşterilerimizi.
Hı hı. Tabii ki. Çok teşekkür ediyoruz Behiç Bey.
Ben teşekkür ederim.
Vaktinizi ayırdınız.
Sağ olun. Rica ederim.